Bebek sahibi olmayı mı deniyorsunuz? Ama olmuyor mu? Sorun tüplerinizde gizli olabilir. Bakın bu videoda laparoskopik kromoperturbasyon yapıyorum. Bu noktada devreye rahim filmi yani HSG giriyor. Aslında HSG tüplerin açıklığını değerlendirmede hızlı ve kolay bir yöntem. Ama her zaman %100 sonuç vermiyor. Çünkü bazen HSG'de %15-20 oranlarında yanlış sonuç çıkabiliyor. Bazen tüpler aslında açıkken kapalı olarak gösterebiliyor. Bazen de kapalı olduğu halde açık sanılabiliyor. Peki en doğru tanıyı nasıl koyuyoruz? Burada laparoskopi devreye giriyor. İşte laparoskopide alttan mavi bir boya veriyoruz. Bakın videoda görüyorsunuz. Bu yöntem bizim bugün günümüzde tüplerin açıklığını değerlendirmede altın standart diye kabul ettiğimiz yöntem. Çünkü cerrah doğrudan karın içini görüyor. Tüplerin içine verilen mavi bir sıvı. Bu geçişi gözlemliyoruz. Aa, diyoruz ki tamam, bu tüpler açık. Yani hem böylelikle HSG'nin yanılma payını ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Aslında bu sıvı geçerken de küçük yapışıklıkları veya o mukus tıkaçlarını açabiliyor ve böylelikle laparoskopik kromoperturbasyon aslında sadece tedavi edici, tanı koydurucu bir yöntem değil, aynı zamanda tedavi edici bir yöntem. Bu detay aslında birçok çifte gebelik şansını artırabiliyor. Tabii biz ne yapıyoruz? HSG'yi modern tekniklerle, yani bu laparoskopi ile zaman zaman histeroskopi ile destekliyoruz. Çünkü hedefimiz yalnızca tüplerin görünürde açık olup olmadığını söylemek değil, gerçekten işlevsel olup olmadığını ortaya koymak.
Her
Ancak hastayı bireyselleştirmek gerekiyor. Çünkü bu noktada bazı hastalara direkt tüp bebek öneriyoruz. Bazı hastalara operasyon önerebiliyoruz. Siz de tüplerim gerçekten açık mı, HSG sonucuma güvenmeli miyim ya da gebelik şansımı nasıl artırabilirim diye merak ediyorsanız benim profildeki WhatsApp'tan hemen yazabilir, profil numara, telefon numarasından ulaşabilirsiniz. Daha fazla bilimsel içerik için takip etmeyi unutmayın lütfen.